Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir önceki serimizde hatırladığınız üzere insanlığın büyük ordusu Mısır piramitlerinin dibinde 1 milyon zombiye karşı savaşını veriyordu. 1 milyon zombiyi Mısır piramitlerinde yok ettik ve bir gün daha kazandık. Şimdi ise zombileri tamamen ortadan kaldırmak için bu koca şehirdeki zombileri yok edip şehrin merkezindeki bilim laboratuvarına ulaşmamız gerekiyor. İçeride bulunan tedavi ilacı ile zombileri tekrardan insana dönüştüreceğiz. Hikayemizi kısaca anlatıyorum. Bir zamanlar canlılıkla dolu olan şehir, korku ve ölümün hüküm sürdüğü bir yer haline gelmişti. Bir virüs salgını, 1 milyonluk nüfusu olan bu şehri zombilere dönüştürmüştü. Sokaklar insan avına çıkmış zombilerle dolup taşarken, hayatta kalanlar için umut giderek azalmaktaydı. Ancak şehir merkezinde insanları tekrardan insan haline dönüştürebilecek bir ilaç formülü saklıydı. Bu formül şehrin kurtuluşunu temsil ediyordu. İnsanlar zombi istilasına karşı koymak ve laboratuvarı ele geçirebilmek için birleşmeye karar verdiler. Cesur ve kararlı bir grup şehre saldırmak için hazırlıklara başladı. Savaşın başlangıcı ile birlikte sokaklar kan ve çaresizlikle dolup taşmaya başladı. İnsanlar kendilerini savunmak için elden gelen her şeyi yapıyordu. Ancak zombilerin sayısı çok fazlaydı ve birçok insan bu korkunç yaratıkların pençesine düşüyordu. Ancak umutsuzluğa kapılmak yerine insanlar birlikte ve dayanışma içinde mücadele ettiler. İlerleme kaydetmek için çok bedel ödendiyse de insanlar asla vazgeçmediler. Her biri sevdiklerini ve insanlığı kurtarmak için bir araya gelmişti. Ve o bir araya gelen grup biziz efendim. Karşımızda görmüş olduğunuz şehirde 1 milyon zombi bulunuyor. Ve bizler sizler sayesinde daha da büyüyerek büyük bir ordu haline geleceğiz. Bu şehir merkezindeki laboratuvara bir gün hep birlikte ulaşacağız. Ordumuzu sizlere tanıtmak istiyorum. YouTube kanalımızdaki videolarımıza gelen izlenmeler, görüntülemeler başına birer adet SWAT kalkanlı ekibinden koyduk. Hemen arka tarafında ise YouTube kanalımıza gelen beğeniler için birer adet kadın silahşör koyduk. Ve kanalımızın aboneleri için ellerinde roket atar bulunan binbaşı Özçelik var. Hepinizin kanlarında birer asker kanı akıyor. Ve bu savaş sizlerin sayesinde kazanılacak. Ve kanalımıza gelen yorumlar için piyade birliğimiz elinde silahlarıyla savaşa katılmak için can atıyor. Yorumlarınızı birer birer okuyup değer vermeye çalışıyorum. İzlerken keyif alıyorsanız lütfen siz de bizlere değer verin. Bu orduyu güçlendirin. Kanalımıza abone olarak, yorum yaparak ve beğenerek, sadece izleyerek bile destek verebilirsiniz.
Ve 1 milyon zombiye dönüşmüş şehrin karşısında savaşımız başladı. En önde kalkanlı özel birliğimiz zombilerle göğüs göğüse çarpışıyor. Zombiler eskisine nazaran çok daha kötü, çok daha acımasız, çok daha zalimler. Eğer şehirdeki zombileri temizleyebilirsek insanlığı tekrardan kazanacağız. Öz çelik ordumuz elindeki roket atarlarla zombileri birer birer düşürüyor. Abone ordumuzun yıkım gücü çok fazla. Resmen orduları arka taraftan bir roket atar yağmuruna tutuyor. Bir önceki savaşı nasıl beraber kazandıysak bu savaşta hep beraber kazanacağız. Şehrin içerisinden hala akın akın zombiler geliyor. Çatışmanın sesini duyan zombiler askerlerimize doğru yaklaşmaya çalışıyor. 1 milyon nüfuslu şehrin hepsi zombiye dönüşmüş durumda. Bu savaşı hep beraber kazanabiliriz. Bu savaşa katılmak için yapmanız gereken tek şey YouTube kanalımıza abone olmak, videolarımıza beğeni yapmak ve videolarımıza yorum yapmak. Ve hatta hatta sadece videolarımızı izleyerek bizlere destek olabilir, ordumuza katılabilirsiniz. Bu savaşı hep birlikte kazanacağız. İnsanlığı geri kazanacağız. Bir grup zombi ordusu kalkanlı birliğimizin arkasına doğru dolanmaya başladı. Savaş giderek şiddetleniyor ve ordu sayılarımız giderek azalıyor. Canlı olarak ordularımızın ne kadar kaldığını, düşmanın ne kadar olduğunu an an size gösteriyorum. Özçelik ordumuz elinden geldiğince düşmana zayiat veriyor.
Şu ana kadar 43 bini geçtik. Ama zombilerin çoğunluğu çıkardığımız seslerden dolayı gelen şehrin içinden akın akın koşan zombiler bizleri daha da zorlayacak. Ve bir grup zombi resmen dağın üzerinden karınca sürüsü gibi ordumuzu arkalamaya başladılar. Sizlerin sayesinde 500 aboneye ulaştık. Bundan sonra videomuza gelen her 100 beğeni için çok ayrı etkinlikler yapacağım. Elimden geldiğince izlediğiniz savaşı keyiflendirmeye çalışacağım. İnsanlığı hep beraber kurtaracağız. Ordumuzu tamamen arkalamaya başladılar. Giderek yok olmaya başlıyoruz. Bu savaşı kazanmamıza yardım edin. Ordularımızı güçlendirmemize yardım edin. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve yorum yaparak bu orduyu daha güçlü hale getirebilirsiniz. Özçelik ordumuz elindeki roket atarlarla resmen düşmanı bombaya tutuyor. Ama o bile yeterli gelmiyor. Artık onların da etrafı çevrildi. Beğeni ordumuz, kadın silahşörlerimizin de etrafı çevrildi ve onlar da birer birer düşmeye başladı. Roket atarların dolum süresinin uzun olması binbaşı Özçelik ordumuzu yavaşlatıyor. Ordumuzdan şu an sadece 7000 kişi hayatta kaldı. Ona rağmen 80.000'e yakın zombiyi öldürebildik. 1 milyon nüfuslu şehri ele geçirebilecek miyiz? Başarabilirsek ancak sizin sayenizde olacak.
Kalkanlı piyadelerimiz ellerinden geldiğince zombileri tutmaya çalışıyor. Ama zombiler sayı olarak çok üstünler. Ve Özçelik ordumuzun da etrafı sarıldı. Artık ön taraftaki orduyu değil, sadece kendilerini korumaya çalışacaklar. Sonu gelmeyen bir kabus gibi üzerimize çökmeye devam ediyorlar. Bir grup askerimiz hala ortada direniyor. 3 küçük gruba bölündük. <clears throat> Ve artık neredeyse kaybetmek üzereyiz. Abonelerimiz direnmeye çalışıyor. Ama etrafı zombilerle çevrili. Ve hepsi birer birer düşüyor. Ne kadar roket atarla ateş etmiş olsalar da 10 ölen zombinin yerine 20 tane daha sıraya giriyor. Ve artık neredeyse bu savaşın sonu geldi gibi gözüküyor. Abone ordumuz da yok oldu. SWAT ekibimiz elinden geldiğince dayanmaya çalışıyor. Diğer tarafta ufak bir ekibimiz daha kaldı. İki ufak grup ellerinden geldiğince dayanmaya çalışıyor.
Bu savaşı ancak sizin sayenizde kazanabiliriz. Ordumuzu güçlendirmek için yapmanız gereken tek şey YouTube kanalımıza abone olmak, videolarımızı beğenmek, yorum yapmak ve hatta sadece izlemek. Ordumuzu sizinle beraber güçlendireceğiz. Bir önceki savaşta nasıl oldu da zombileri yok edebildiysek, bu savaşta da aynısını tekrar yapacağız. Ve zombileri dünya üzerinden tamamen sileceğiz. Artık bu virüsten kurtulacağız. Ve hepsi sizin sayenizde olacak. Son askerlerimiz de savaşını veriyor. Bir tane daha düştü. Bir tane daha düştü. Son iki kahramandan bir tanesi kaldı. Ve o da artık dayanamayıp düşecek. Son yiğidimiz de maalesef düştü. İnsanları bu virüsten kurtarmanın yolu karşımızda görmüş olduğunuz şehirde yatıyor. Bir gün o laboratuvara ulaşıp o antivirüsü alacağız. Ordumuzu daha da güçlendireceğiz. Ve bunlar sadece sizin sayenizde olacak. Hep birlikte inanıyorum ki bu savaşı bir gün kazanacağız. Bir sonraki videoda, bir sonraki savaşta görüşmek üzere.